Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slither nokta i o oynuyoruz. Arkadaşlar bugün çok hızlı birinci olup kendimizi daha da büyüteceğiz. Ama arkadaşlar bu seferlik bu karakterimizi değiştirelim. Arkadaşlar sadece şöyle oyunun verdiği şeyler yok. Arkadaşlar altta görüyorsunuz build falan bir şeyler yazıyor. Asilit falan yazıyor. Oraya basın. Bakın böyle şeyler çıkıyor. Mesela nasıl yapalım? Ben şöyle yapacağım. Bu, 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 bu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ondan sonra sarı bu. Böyle yapalım yine. Bir de kırmızıyla bu yapalım. Oldu. Evet arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Arkadaşlar burada enter code diye bir şey var. Arkadaşlar orada hileler var, karakterimize bir şeyler takabiliyoruz. Ama onu bu videoda göstermeyeceğiz. Hadi gelin videomuza geçelim. Evet arkadaşlar başladık. Yuhu, ay! Seni bir öldürelim. Arkadaşlar herkes benim peşime takılıyor hep. Oo, öldü. Bak ben şu büyüğünü öldürürüm. Bak göreceksiniz. Hayır, ben öldüm arkadaşlar. Evet bir de oynuyoruz. Bıyık. Ya herkes çok benim peşime takılıyor arkadaşlar. Ya bu ne biçim bir şey yo? Oo! Gördünüz mü? Keşke çarpsaydılar. Ne güzel olurdu. Ay! Ya bir çekil. Ah! Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bakın şu üstte settings diye bir şey yazıyor. Bakın orada bunlar var. Arkadaşlar size bu, bak biz joystick modda oynuyoruz. Klasik modu göstereyim size. Ama klasik modda ben hiç iyi değilim. Bunu size şimdiden söyleyeyim. Bakın oynayamıyorum oyunu. Hemen birini tutalım ama ölemiyoruz ki. Hareket ettiremiyorum. Yan yan. Hadi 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 döndü. Oh be öldük. <laughs> İnsan Slither nokta i o'da ölmek mi ister ya? Şimdi bakın burada arrow. Yani ok. Bakın yani böyle bir tane ok var. Okla bir oynayalım.
O kadar da bakalım oynayabilecek. Oynayamadık. Ama arkadaşlar ben size joystick modu tavsiye ediyorum. Arkadaşlar şu işte Play Online diye bir şey yazıyor. Onu sakın ama sakın oynamayın. Hiç güzel değil arkadaşlar. Yani hem internette hem de oyunun sorunları var ya. Mesela oyun bazen donuyor. Yani çok zor şeyler arkadaşlar. Ama ben joystick modu, yani joystick mod iyidir. Evet, şimdi şimdi arkadaşlar siz ay neyse söyleyeyim. Arkadaşlar siz diğer gönderdiğim Slither nokta i o videosunu çok beğenmişsiniz. Şarkı şarkılı videomu çok beğenmişsiniz. İstiyorsanız artık öyle videolarda çekeriz Slither nokta i o'da. Adama hayır ya, bugün bana bir şey olmuş arkadaşlar. Oynayamıyorum, yoksa ben çok güzel oynarım. Şöyle öldü ya. Uuu, du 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 du. Öldürdük lan, git. Lan. Ya üf ya. Öl lan. Hayır. Of. Hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Uhu. İşte süper oyunlar budur işte. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar artık kanalımıza hiç abone gelmiyor. Lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yorum da yazmayı unutmayın. Of, öldürdük. Bak şu adam da benim işime girmeye çalışıyor. Seni sarayım mı? Ben önce bir bunu... Öl ya, bir öl sen. Arkadaşlar kesinlikle size böyle konularda hızlanmanızı tavsiye ederim. Böyle oluyor. O adam buydu değil mi? Evet bu. Hop, sarıldın işte. Benim yememi yemeye kalkıştın, sarıldın. Niye öyle bir şey yaptın ki yani? Ben hiç sizin yemimizi yiyor muyum? Yok. Zaten siz öldüremiyorsunuz ki. Benden başka hiç kimseyi öldüremiyorsunuz siz. <laughs> Ölün artık ölün. Ölün artık ölün. Lan sen de ölsene, benim yemimi yeme. Ben o yemler için neler yaptım. Hadi öl. Aha. Şu anda kaçıncıyız, derecede yokuz. Arkadaşlar sırf derecede olmadığımız için kaçıncı olduğumuzu bilmiyoruz. Yani öyle büyüyoruz. Hadi benim hızlı ol büyümem lazım. Şu anda videonun altıncı dakikasındayız. Ana süper oyunlar YouTube B G'de geldi. Seni ben öldüreyim lan. Hop. Ana. Kaçıncı? Beşinciyiz. Dördüncüyüz. Bu kadar işte. Üçüncüyüz. İkinciyiz. Taktiği gördünüz mü arkadaşlar ya? Ay! Adam yüzünden ölüyordum arkadaşlar. Hayır. Hayır. Lan ben size. Ana üçüncü oldum ya. Nasıl üçüncü oldum? Lan çekilsene. Tam yer yetmiş arkadaşlar. Ne? Aa, dördüncüydüm, şimdi üçüncü oldum. Yine dördüncüyüm. Ya abi ya. Bu top Jets var ya. O çok sorun. Ya bir dördüncü oluyoruz, bir üçüncü oluyoruz. Oyun donacak artık yo. Bak adam bizi beni öldürmeye kalkıştı. Niye yaptın öyle bir şey? Biliyorsun. Ya yani gerek yok. İkinciyiz arkadaşlar. Bu sefer de hiç kimse ikincimizi alamayacak. Allah'tan şu top chest'ten kurtulduk. Şöyle bak, ben dedim şu adam ölür. Hala birinci değil miyiz? Şimdi birinci oluruz. Olamadık. Abi sanırım bu adam çok büyük lan. Yoksa bizim şimdiden birinci olmamız lazımdı arkadaşlar. Ben bir hızlandıracağım kendimi. Lan bırakın bir şeyi de ben yiyeyim. Lan bırak onu da ben yiyeyim ya. Bunlar ne kadar?
Aha öldü o, öldü. Hala yokuz derecede lan, artık derecede olalım biz. A derecede olalım diyoruz. Zaten derecedeyiz. Birinciyiz. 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 Bir, birinciyiz. Arkadaşlar daha da büyüyeceğim. What? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya? Anlamsız bir şey yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Herkes beni öldürmeye kalktı. Çünkü onların yanında birinci var. Herkes beni öldürmeye çalışıyor. Of! Of! Gördünüz mü? Slither yok. Kralıyım ben. <laughs> Hala birinciyiz. Ben kafamı bir ortalarıma vereyim. Bunlar beni öldürür. Ya hızlanmayın benim içimde. Ben hiç kimsenin içinde hızlanmıyorum. Zaten doğru düzgün beni sarmıyorlar ki arkadaşlar. Bugüne kadar oynadım. Sadece Play Online'dan bir kez bir büyük beni sardı. Ondan başka hiç kimse beni sarmadı. Arkadaşlar bu sevincin mutluluğu var ya, çok hoş. Büyüm, büyümenin mutluluğu var ya, var ya, var ya. Çok iyiyiz arkadaşlar. Daha da büyüyeceğiz arkadaşlar. Daha arkadaşlar on dakika içinde, normalde beş dakika, çünkü beş dakika içinde bir, bir şeyler de gösterdim. beş dakika içinde birinciyiz. Allah'ım bu ne güzel bir şey. Bir düşünebiliyor musunuz? Bir slime bile bu kadar stresi götürmez ya. İnsanlar orada büyürken ben birinciliğime devam ediyorum ya. Bu ne? Neyse zaten yesinler. Yine de hepsi benim. Hepsini ben yiyeceğim. <laughs> Arkadaşlar şu anda herkes beni öldürmeye çalışacak. Ben size söyleyeyim. Çünkü herkes birinci olmak istiyor ve beni öldürecekler kesin. Ama ben ölmem. Ben ölmem. E, öl. Hadi öl. Aha, aferin ya. Bu adam kralmış. <laughs> Bence adına öyle bir tane ad yazacağına kral yazsaydı daha iyi. Dur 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 dur. Biz çok büyüdük arkadaşlar. Biz çok büyüdük. Ya beni ne yapıyorsun yani? Sen ne yapıyorsun? Biliyorsun böyle büyüklere kalkışma yani ya. Herkes beni öldürmeye çalışıyordu arkadaşlar. Bakın gördünüz değil mi? Herkes beni öldürmeye kalkıştı. Bunun için dikkatli olun.
Arkadaşlar şu anda en büyüğü biziz. En kral. Ah! Arkadaşlar sırf öldüm diye bıraktım biliyor musunuz? Şu anda ellerim kayıyor. Ölün artık da kurtulayım. Hadi ölün ölün. Hayır. Bırak ben yiyeyim onu. Sen de öl. Lan yemedim onu. Ya bakın. Gördünüz mü? Hemen beni öldürmeye çalıştılar. Abi biz büyüyelim dedik ama bu kadar da büyü büyüyemeyiz. Acaba Türkiye birincisi mi olduk ya? Arkadaşlar Play Online'da aynı benim gibi büyükler var. Artık arkadaşlar istediğimiz boyutta sararız. Çünkü biz çok büyüdük. Ne? Böyle bir şey yok ya. Çok az sardım ama. Arkadaşlar gördünüz mü? Ama ben daha da büyüyeceğim. Daha da kuyruğum büyük olacak. Ve dünyayı içime alacağım. Arkadaşlar YouTube'da ben Slither nokta i o videoları izliyorum. Herkes hemen büyüyor ve evrenin en sonuna gidiyorlar. O kırmızı bölge var ya, kırmızı bölge. Kim çarparsa onun yemini de bırakmıyor arkadaşlar. Herkes oraya gidiyor. Yanıyorlar. Çekil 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 çekil. O adam ölür, o adam ölür. Ben dedim arkadaşlar yani. Ben dedim. Ben dedim yani. Ben dedim arkadaşlar. Dedim o adam ölür. Hızlananlar kesin ölür. Ben biliyorum. Ben bu işleri bilirim. Biz ölmeyelim. Biz ölmeyelim. Herkes ölsün. Biz ölmeyelim. Herkes ölsün. Biz ölmeyelim. Bunu istiyorum tek. Tek dünyada bunu istiyorum. Arkadaşlar ve şarkılı videomu siz çok izlemişsiniz. Mesela diğerini on dokuz mu o kadar izlemişsiniz. Diğerini dokuz ya da sekiz falan izlemişsiniz. Hatırlamıyorum. O kadar seviyor musunuz Slither nokta i o'yu? Arkadaşlar yorumlarda yazın. Bakın büyüklüğümüze. Ama biz böyle takılmayalım. Şimdi bir uz, birazcık uzun gelir bizi sarar. Ölürüz. O yüzden şimdi Allah Allah.
Ya beni öldürme arkadaş. Öldürme beni ya, anlamıyor musunuz ya? Kel kafalılar. <laughs> Ya beni sarmayın. Hadi hadi yetiş yetiş yetiş. Aa, yetiştim. Herkes beni öldürmek isteyecek arkadaşlar. Zaten siz daha da büyüdükçe daha da isteyecekler. Mesela sadece birincileri istiyorlar arkadaşlar. Hala birinciyiz. Şu, şu anda şaşıyordur. Arkadaşlar şimdi o video çekti, onun videosunu mahvetmiş olabiliriz. <laughs> Ne kadar komik bir şey olurdu. <laughs> Ay arkadaşlar. Öldü, öldü, öldü. Arkadaşlar şu anda ya kaçıncıyız da bilmiyorum arkadaşlar şu anda. Ay, ay. Gördünüz mü arkadaşlar? Ölecektim şu anda. Normalde tüylerim diken diken olması lazımken benim başım diken diken oldu. Öldüremezsin beni. Öldüremezsin beni. Öldüremezsin yani. Zaten o ölür. Bak. Arkadaşlar ben ona bakarken kendim öldüm ya. Böyle bir sonu hak etmemiştim. Böyle bir sonu hak etmemiştim ben arkadaşlar. Hayır. Ben böyle bir sonu hak etmemiştim. İstemiyorum hiçbirinizi de. Arkadaşlar bu seferli ben yeni bir şey yapacağım. Tüm rengi kullanacağım böyle du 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 du. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel bir şey yaptım. Ha, hiç kimse bunu yapamaz işte. Arkadaşlar yine küçülmüşüm. Hala yoyu birinci. Ay! Uy. Şimdi daha da hızlı olalım bir. Yani arkadaşlar böyle birinci olabiliyorsunuz. Size gösterdim. Ben artık ölürsün sen. Bak ölürsün. Ben ölürüm. Ay ben ölürüm dedim.
Şapşıyım ben arkadaşlar. Ay ben gerçekten şapşıyım. O adam da şapşikmiş. Lan niye bana takılıyorsun yani? Biliyorsunuz bana takılanlar ölüyor. Huu, gördünüz mü arkadaşlar? İşte adamı böyle trollerim ben. Troll versus Minecraft vardı ama artık Troll versus Slither nokta i o. <laughs> Nasıl bir fikir arkadaşlar? Çok güzel bir fikir. Bir tane arkadaşlar troll videosu da çekebilirim. Slither nokta i o'nun. Yazarım troll versus e, yani Slither nokta i o. <laughs> Gülsün, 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 gülsün. Arkadaşlar bak, abone olmayı unutmayın. Like butonunu kırmayı unutmayın. Yani sadece like butonunu kırın ha. Sadece like butonunu kırın, telefonu kırmayın. <laughs> Ya da başka şeyler. Ama ben orada döndürebilirdim. Ya. Üf, kafama kafama vurmak istiyorum arkadaşlar. Kafama kafama. Şu anda videonun on sekizinci dakikadayız. <laughs> Ya bu adam ölür lan. Ben öldürürüm çünkü. <laughs> Lan bu kadar mı büyür? İnsan bu kadar mı büyür be? Bu kadar mı büyür insan? Gördünüz mü taktiği? İşte. Arkadaşlar ya da buraya troll versus Slither nokta i o yazacağım ya. Şaka yaptım şaka. Çünkü burada insanı trollemiyoruz. Arkadaşlar gördünüz, hiç kimse benim peşime takmıyor. Çünkü ben birinci ya da zaten birinci değilim. İkincileri falan tak... Ay ikinci diyorum. Arkadaşlar bazen bana da öyle oluyor. İnsanlar beni böyle takip ediyor. Bakın hiç ellemiyorum. Öyle taklidi yapıyorum. Bak bu benim ta bu benim şeyime gel. Şu benim payımı aldı. Şu benim payımı aldı. Ben onu öldüreceğim. Arkadaşlar şu benim payımı aldığı için ben ona cezasını vereceğim. Sen nasıl YouTube'cunun? Ay! Oo! Şimdi gel sen. Hadi gelir misin sen lütfen? Ah. Ah.
Arkadaşlar bir anda büyüdük. Lan bu da mı YouTube'cu? Arkadaşlar ben bugüne kadar YouTube'cu görmedim. Yani YouTube'la YouTube'da görüyorum. Evet, şimdi diyeceksiniz neyi görüyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar mesela dokuz yüz doksan dokuz dokuz yüz doksan dokuz hiçbir sonuç çekmiyor. Yani arkadaşlar doğru şifreyi gördüğünüzde böyle bir şey çıkacak önünüze. Direkt sizi maskeli yere atacak. Hadi bit biter misin, oyunumuza girelim. Tamam. He. Ay, yanlışına girdim. Sığır nedir bu? Arkadaşlar sakın bu sığır skora basmayın. Açılmıyor yani, oyun bozuluyor. Ana, eski kostümü ben çok severim. Mua, mua. Orada nasıl ölüyorum ben? Nasıl ölüyorum ben yani? Nasıl ölüyorum? Ölmemin bir anlamlı yolu mu var? Yok. Beni öldürmeyin yani. Beni öldürmeyin. Bak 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 şunun bir ta... Sesi daha güzel bir şey. <laughs> Tıp oynuyoruz arkadaşlar. bir iki üç tıp.
Bitti. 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 Delireceğim ya. Arkadaşlar ben Arrow mod oynayacağım ya. Yeter artık. Arrow mod. Arrow mod da iyi arkadaşlar, oynayabiliyoruz bari. Klasiği denemeyin. Klasiği denemeyin. Çok zor. İşte söyledim. Çok zor. Arkadaşlar size o evren Arkadaşlar şimdi size o evrenin en sonunu göstereceğim. Ya ya arkadaşlar artık beni trollemeyin ya. Ha. Sen bir öl. Ben birazcık hızlanmaya geçebileyim. Hızlanma modum yok çünkü şu anda. Seni de bir öldüreyim. Ne olur ne olmaz. Başıma bir büyük gelir. Azıcık burnunu kıralım. Tamam. Büyüdük. Seni de sararsak. Arkadaşlar hiçbir şeye takmayacağım ve evrenin en sonuna gideceğim. Yani öldürdüklerimizi de yiyelim. Yeme! Yeme! Yok öyle bir şey yok. Neyse ya, afiyet olsun. Şaka yaptım lan, afiyet olmaz. <laughs> Adama daha küçük bir yer yaptım. Bebeğimize. <laughs> Artık evrenin en sonuna gidebiliriz ve orada ölebiliriz huzurla. Evet gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Kaç bin yıl gidiyoruz. Bu yoyo hala ölmemiş arkadaşlar.